Ay akıl mı kaldı bende de ya. Sanki Gönül evdeymiş gibi gittim en sevdiği çöreklerden aldım. Ah yavrum ya. Ne yapıyordur acaba şimdi benim güzel kardeşim? Yani en azından bir yerini falan görebilseydim keşke.
Hanımefendi. Hanımefendi iyi misiniz? Ya nereden çıktın ablacığım sabah sabah ya? Bir sağına soluna bir bak ya. Ulan ben böyle işin var ya.
Abla. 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 Gel.
Gönül günaydın, uyanmışsın sen. Ne oluyor sana sen? İyi misin? Ne oldu?
Çok böyle kötü bir rüya gördüm.
Ne rüyası, ne oldu, ne gördün?
Tam hatırlamıyorum. Böyle kesik kesik görüntüler var ama ablama bir şey oluyordu böyle. Ellerinde kanlar vardı. Bora. Bora ablamla konuşabilir miyim? Bak içimde çok kötü bir his var. Ne olursun yalvarıyorum.
Gönül bak yani eğer bana oyun falan oynuyorsan...
Yemin ederim oyun oynamıyorum ya lütfen. Sadece sesini duymak istiyorum. Lütfen ya.
Tamam, tamam bir şartla. Benim telefonumdan arayacağız. Sesi dışarı vereceğiz. Ne konuştuğunuzu ben de duyacağım.
Tamam. Açmıyor.
Ya bekle, duymuyordur.
Ya açmıyor işte ya. Açmıyor. Kesin kötü bir şey oldu. Bak ablam telefonunu hiç yanından ayırmaz. Bora. Ya izin versen bir mahalleye gidip ablamın yüzünü görsem.
Ya olmaz Gönül.
Ya Bora lütfen ya. Sadece yüzünü görmek istiyorum lütfen.
Gönül saçmalama. Aptalca bir rüya gördün diye o mahalleye geri gönderemem seni. Yüzünü yıka aşağıya gel hadi.
Ya hissediyorum ya hissediyorum ben işte hissediyorum.
Hay Allah'ım. Tamam oğlum tamam. Ben hemen izin alıp geliyorum. Tamam oğlum. Gönül'e de söylerim. Ay.
Gönülcüm hadi ama bak. Şu reçelden de dene bakalım. Ev yapımı bu şöyle. Ekmeğin üstüne sürelim. Hı, bunun tadına bakacaksın.
Bora Bey. Bora Bey.
Ne oldu?
Çok önemli bir şey oldu da.
Hayırdır inşallah. Ne oldu İkbal Hanım?
Oğlum okulda hastalanmış, hastaneye göndermişler.
Allah Allah.
Ah canım, geçmiş olsun.
Müsaadeniz olursa onun yanına gitmek istiyorum.
Tabii tabii canım tabii. Müsaade ne demek? Var mı ihtiyacınız bizim yapabileceğimiz bir şey?
Yok, çok sağ olun. Ben bir taksiye atlar giderim.
Tamam geçmiş olsun.
Bize haber verin.
Sağ olun.
Bora, ben de ablam için endişeleniyorum. İzin verirsen ben de onu gidip görebilir miyim?
Olmaz Gönül. O konu konuşuldu, kapandı, bitti. Tamam? Hadi.
Ne olmaz? Ne oluyor?
Ya Gönül ablasını rüyasında görmüş herhalde, kötü bir halde gördü, endişelenmiş. Gideyim göreyim filan diyor. O işte.
Sadece o değil ki. Ya içimde kötü bir his var diyorum. Hem telefonla aradık açmadı, sen de gördün.
Kızım, bırak böyle saçma sapan şeyleri Allah aşkına.
Gönülcüm hadi, hadi Gönülcüm. Ye bakalım hadi, afiyet olsun. Bir şey olsaydı öğrenirdik zaten değil mi? Haberi gelirdi. Hadi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.